Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, hep beraber zor günleri geçiriyoruz ama ben bu zor günlerin geride kalacağından eminim. Yeter ki yetkilileri dinleyelim ve hep beraber bize düşen görevi yapalım. Yani şu süreçte evlerimizden çıkmayalım, bu zinciri kıralım. Tabii ki de hem evlerimizden çıkmayalım ama kendi bağışıklığımızı da düşünelim bu süreçte. Öncelikle temizliğimize dikkat edeceğiz ve yine bağışıklığımızı artırmak için beslenmemize dikkat edeceğiz. Bu süreçte mümkün olduğunca meyve ve sebzelerimizi evimizden eksik etmeyeceğiz arkadaşlar ki bağışıklık sistemimizi daha da güçlendirelim. Bizler için bu süreçte özellikle iki tane vitaminden bahsedeceğim. Önemli bir vitamin. Tabii ki de tüm vitamin ve mineraller bizler için değerli ama bu iki vitaminin bağışıklık sistemiyle direkten bağlantılı olduğunu biliyoruz. Ne bunlar? C vitamini ve D vitamini. D vitamini arkadaşlar güneş ışığından yararlanarak faydalanabiliyoruz. %95 güneş ışığından alıyoruz. Fakat her birimiz bu süreçte evlerimizdeyiz. Güneş enerjisinden yararlanamıyoruz. Öyleyse eğer ki fırsatı olanlar balkonlarında güneş enerjisinden yararlansınlar. Bahçesi olanlar bahçesine çıkıp günün belli saatlerinde güneş enerjisinden yararlanmaya çalışsınlar. Peki güneş enerjisini başka ne türlü alabiliriz? Az miktarda da olsa yumurta ve süt ürünlerinden de alabiliyoruz. Bununla beraber C vitamini de bizler için çok çok önemli. Bağışıklık sistemimizi artırmak için, özellikle enfeksiyonlara karşı savaşmak için. Peki bu C vitamini hangi sebze ve meyvelerde var? Biraz bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar meyvelerimizden çilekten faydalanabiliriz. C vitamininden zengin. Sebzelerimizden domates, yeşil biber, karnabahar, brokoli gibi besinler C vitamininden zengindir. Yine aynı şekilde limon da C vitamininden zengin, turunçgiller de aynı şekilde. Bu süreçte C vitamininden zengin ve sebze ve meyvelerimize yer vereceğiz ki bağışıklık sistemimizi güçlendirelim. Bununla beraber yağlı tohumlara da ihtiyacımız var. Onlardan da bahsedelim. Mümkünse çiğ badem bağışıklık için iyi bir alternatiftir, tercihtir. Ama çiğ badem yoksa fındık ve ceviz de tercih edebiliriz. Yine antioksidandan yüksek meyveler, narımız, yaban mersinimiz bu süreçte bizlere fayda sağlayacak. Yine aklımızda olsun arkadaşlar, zerdeçal yine bağışıklığımızı güçlendirmede en etkin baharatlarımızdan biri. Zencefil keza yine aynı şekilde. Bir de mümkünse bu süreçte propolislerden yararlanabiliriz arkadaşlar. Sizlere küçük bir kür hazırlayacağım. Bağışıklığımızı güçlendirmek için benim de kendim sadece bu dönemde değil sık sık tercih ettiğim bir kürdür. Danışanlarıma da paylaşırım. Şöyle ki süt ürününe ihtiyacımız var. Ben bunu probiyotik olduğu için yoğurttan tercih ediyorum. 3-4 kaşık yoğurt. Siyah çekirdekli üzüm. Bunun altını çiziyorum. Çekirdekli üzüm olmasında fayda var. Yaklaşık bir 10 tane atıyoruz. Bir de üzerine zerdeçalımızı ekleyerek güzel bir kür hazırlayabiliriz. Bu bağışıklığımızı güçlendirmede etkili bir kür arkadaşlar.